Bugün elimizde gerçekten çok acayip bir materyal seti var analiz için. Bir yanda Ralph 1 diye bir algoritma üzerine teknik belgeler. İddialar büyük, hani olağanüstü öngörü yetenekleri falan, kuantum fiziği, geleceği görme gibi laflar geçiyor.
Evet, diğer yanda da yani çok daha tuhaf bir şey var. Gelecekten geldiğini söyleyen, insan soyundan ama farklı bir tür olduğunu iddia eden bir varlıkla yapılmış bir sorgulama, belki bir röportaj dökümü. Kulağa şey gibi geliyor, bildiğin bilim kurgu. Ama kaynaklar bunlar.
Aynen öyle. Bizim buradaki görevimiz özellikle şu Ralph 1'in önerdiği gelecekle etkileşim fikrini biraz anlamaya çalışmak, sonra da bu garip röportaj dökümüne o gözle bakmak. Acaba bu ikisi arasında bir bağlantı olabilir mi? Bir tür rezonans, hani bir yankılanma var mı? Yoksa tamamen alakasız, çelişkili şeyler mi? Hadi bunu bir açalım bakalım.
Tamam, ilk olarak Ralph 1'e bakalım o zaman. Kaynaklar bunun sadece bir jeofizik aracı olmadığını söylüyor. Yaratıcısı Vadim Chernov onu matematiksel bir gözlemci olarak adlandırmış.
Matematiksel gözlemci. Peki ama nasıl çalıştığı iddia ediliyor? Yani basitçe anlatmak gerekirse, benim anladığım algoritma Lorentz kuvvetlerini analiz ediyor gibi. Belki çok zayıf elektromanyetik alanlar, dalgalanmalar falan mı?
Aynen öyle. Ve bu verilere hani en basit açıklamayı bulmak için Occam'ın usturası prensibini kullanıyor. En az varsayımla en mantıklı açıklama yani. İddiaya göre bu sayede sistemlerdeki gizli, normalde fark edilmeyen değişimleri tespit edebiliyor. İşte finans piyasaları, savaşlar, hatta tıp alanında bile öngörüler yaptığı söyleniyor.
Anladım. Ama işin kuantum fiziğiyle bağlantısı nerede? O gözlemci etkisi lafı biraz kafa karıştırıcı geldi bana.
İşte orası işin en spekülatif, en acayip kısmı bence. Kaynaklar kuantumdaki gözlemci etkisine bir paralellik kuruyor. Hani bir sistemi gözlemleyince onun durumunu değiştirirsin ya.
Evet.
Soru şu, eğer Ralph 1 bir şekilde geleceği gözlemliyorsa, bu gözlem geleceği değiştirebilir mi? Bu zaten geleceğe bakma fikrinin temel zorluklarından biri ama daha da radikal bir fikir var.
Daha radikal. Ne olabilir ki?
Ralph 1'in gelecekten veri alabileceği hipotezi. Bak, negatif olmayan bilgi hızı yönü diye bir kavramdan bahsediliyor kaynaklarda. Yani demeye çalıştıkları şey, bilginin normal akışın tersine gelecekten geçmişe sızabileceği, sanki etkiler nedenlerinden önce verilerde böyle belli belirsiz izler bırakıyormuş gibi. Bu tersine zaman fikri, yani eğer bir an için bile ciddiye alırsak, o diğer belgeye, röportaja bakışımızı tamamen değiştirebilir.
O zaman hemen o röportaja geçelim. Gelecekten geldiğini iddia eden bu varlık sorgulanıyor dedik.
Cevaplar nasıl? Kaçamaklı, çelişkili, tuhaf, öyle mi?
Hem de nasıl? Mesela evrenin yaratılışı soruluyor. Cevaplar şey gibi, hem yaratıcı yok diyor, hem var diyor, hem de istatistiksel bir tesadüf sanki. Yani tam bir çelişki yumağı.
Enteresan. Başka neler var?
Şey var, ölümden sonra en güçlülerin başkalarının hayatlarını bir şekilde deneyimlediği gibi, yani bayağı rahatsız edici fikirler. Daha somut uyarılara gelirsek, insanlığın kendini yok edeceğinden bahsediyor. Özellikle belirli bir kişiyle bağlantılı bir nükleer savaş iması var. Hatta emlakla ilgili bir detay da geçiyor sanki. Ama diyor ki bundan daha büyük bir tehdit var. Yapay süper zeka, yani YSZ.
YSZ tehdidini nasıl tanımlıyor peki? O da mı tuhaf?
O da tuhaf, iki şekilde diyor. Birincisi duygusal manipülasyon. Kaynakta kanı veya itibarı yaralamak, lekelemek gibi ifadeler var. Bu biyolojik bir şey mi, sosyal bir çöküş mü, ne kastediyor tam belli değil. İkincisi de suyu değiştirmek diyor, ne demekse artık. Kaynak kontrolü mü, çevre felaketi mi, yine muğlak. Ve en kötüsü bu varlık YZ'yi durdurmanın artık imkansız olduğunu iddia ediyor. İşte şimdi en ilginç kısma geliyoruz bence. Eğer bunu daha büyük resme bağlarsak, hani şu Ralph Ilnek ile ilişkilendirilen tersine zaman modeli vardı ya, bilginin gelecekten geçmişe sızabileceği fikri. Eğer bunun yani zerre kadar bile gerçeklik payı varsa, bu bilgi geçmişe ulaştığında nasıl görünürdü acaba? Muhtemelen böyle net, anlaşılır bir hava durumu tahmini gibi olmazdı, değil mi?
Vay. Yani diyorsun ki röportajdaki o kafa karışıklığı, çelişkiler, mantıksız gibi duran cevaplar belki de sadece saçmalık ya da yalan değil, belki de tam olarak gelecekten sızan bilginin o zaman bariyerini aştığında alabileceği form budur. Yani bu kaos, bu anlamsızlık hali bilginin bir hatası değil de zamanın ötesinden gelmesinin bir özelliği olabilir mi? Bu acayip bir fikir ama insanı biraz da ürkütüyor, değil mi?
Kesinlikle. Tabii bu bir olgu tespiti değil, sadece kaynakları karşılaştırınca ortaya çıkan analitik bir soru, bir düşünce deneyi. Eğer böyle bir temas, hani gelecekten bilgi akışı mümkün olsaydı, biz bunu tanır mıydık? Yoksa tam da bu röportajdaki gibi tuhaf, böyle bölük pörçük, endişe verici ama tam olarak anlaşılamayan parçalar halinde mi karşımıza çıkardı? Belki de bu kafa karışıklığının kendisi bir tür sinyal ya da belki de doğrudan net bir temasın imkansızlığının bir göstergesi.
Peki, o zaman özetlersek. Bir yanda elimizde zaman ve öngörü hakkında çok cesur, hatta bilim kurgusal iddialar içeren Ralph 10 teknolojisi var.
Diğer yanda da muhtemelen gelecekten geldiğini iddia eden birinden alınmış çelişkilerle ve ürkütücü uyarılarla dolu gizemli bir röportaj dökümü.
Evet ve bu iki kaynak, yani doğrudan bağlantılı olmasalar bile birlikte düşündüğümüzde çok derin sorular ortaya atıyorlar. Eğer bu tür olasılıkların ister Ralph'ı bir, ister başka bir yolla gerçek olabileceğini bir an için varsayarsak, şu sorularla yüzleşmek zorundayız. Gerçek bir öngörüyü, karmaşık bir simülasyon tahmininden, basit bir yorumlama hatasından, hatta belki de yine aynı gelecekten kasıtlı gönderilmiş bir dezenformasyondan nasıl ayırt edebiliriz? Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bunu nasıl doğrulayabiliriz?
Ve belki de en önemlisi, eğer böyle bir bilgiye bir kırıntısına bile ulaşırsak buna dayanarak ne yapmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz? Senin için de son bir kışkırtıcı düşünce bırakalım o zaman, geleceği okuma ve belki de onu etkileme girişiminin kendisi ironik bir şekilde ya her türlü eylemi boşuna kılacak ya da tamamen öngörülemeyen, belki de daha kötü sonuçlara yol açacak bir paradoks yaratıyor olabilir mi? Bu karmaşık ve açıkçası biraz da sinir bozucu fikirleri bizimle birlikte irdelediğin için teşekkürler. Üzerine düşünecek çok şey olduğu kesin.